Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, kadınların vazgeçilmezi olan birbirinden güzel ve birbirinden şık mobilya ürünleri hakkında konuşmak için bugün firma sahibi Ferhan Tuluk Göktaş'a konuk oluyoruz. Ferhan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ee, dilerseniz sohbetimize başlamadan önce biraz sizi tanıyalım.
Benim ismim Ferhan Tuluk Göktaş. Bahçeşehir Üniversitesi İşletme mezunuyum.
Hı hı.
Ee, Alanya'da doğdum, büyüdüm. Tekrar Alanya'ya geri döndüm İstanbul'dan sonra.
Bu şekilde bu sektörde devam ediyorsunuz. Evet, e, öncelikle mağazanız gerçekten çok güzel. Tüm ürünler birbirinden güzel ve birbirinden farklı.
Teşekkür ederim.
E, biraz mağazanızdan bahsedebilir misiniz?
Stanza Furniture and Interior Design'ı biz iki bin on dokuz yılı Temmuz ayında açtık. Daha çok yeni bir mağazayız.
Hı hı.
Ama bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan bilişim, telekomünikasyon, inşaat, beyaz eşya, gıda, tarım sektörlerinde faaliyet gösteren grup bünyesindeyiz.
Hı hı.
Mağazamız kişiye özel tasarım yapan, aynı zamanda kendine has bir tarzı olan bir mağaza. Bunun yanında biz mağazamızda mobilya, tekstil, aksesuar gibi tamamlayıcı ürünlerle mobilyalarımızı destekliyoruz.
Evet, aslında birçok çeşit ürün bulunuyor burada.
Evet.
Hı hı. Peki ağırlıklı olarak konseptinizi nasıl tanımlarsınız?
Aslında biz, e, herkese uygun ürünler yapmak istiyoruz ama genel olarak Art Deco çalışıyoruz. E, klasikle modernin uyumunu yakalamaya çalışıyoruz. Böyle genel olarak Art Deco diyebiliriz tarzımız için.
Hı hı. Ee, şöyle de bir durum var. Mobilyalarınız e, evet çok çeşit bulunuyor ama her kişiye de hitap edebiliyorsunuz.
Evet, çünkü biz vizyon olarak herkesin tarzına, herkesin tarzını yakalamak istiyoruz. Ee, her gelen kişi kendine has bir şeyler bulsun istiyoruz burada. Bu yüzden de genel olarak çeşit yapmak istedik. Bizi hani tanımlamak istersek bu tarza diyemeyiz.
Hı hı.
Herkese hitap ediyoruz çünkü.
Hı hı. Evet. Peki sizler kendi tarzınızı nasıl tanımlarsınız?
Güzel, eşsiz parçaları bir araya getirmekten yanayım. O yüzden modernle klasiğin uyumunu çok seviyorum. Ee, çünkü bana göre eşyaların bir ruhu var ve o ruhu bir araya getirmek çok zevkli. Bu yüzden de gözüme hitap eden her şeyi takım yapabildiğim için aslında benim de çok o konuda şu tarzım var diyemem. Sadece o anda o mobilyaya baktığımda yaşamak isterim.
O yüzden e, tarzım aslında gözüme hitap eden her şeyi çok seviyorum.
Evet, bu güzel sohbet için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Ferhan Tuluk Göktaş'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.